Arkadaşlar ikinci bölümden herkese merhabalar.
Torç yaptık gördüğünüz gibi.
Torç yaptık şu charcoal'lardan hala ısınıyor.
Biz yarısını aldık tabi. Dediği gibi abi. Bu arada merdiven yapmayı da göstereceğiz. Hiç göstermediğimiz bir şey. Bütün videolarda, hiçbir videoda yok. Arayın arayın bulamazsınız yani. Bir yeri boş bırak ki oraya şey koyacağız.
Bu arada
Evet. İçeriden sesler fena geliyor. Evet. Merdiven yapma.
merdiven zaten yapacağız.
Göster hemen. Evet arkadaşlar. Sticklerle yapılıyor. Öyle miydi Doğukan sence? Öyle değildi. Bir tane en ortaya koy. Şurada iki tane yandakileri al. Ha, onu al. Bir de öbür yandakini al. Üstteki sağa koy. Üstteki sola koy bir de. Ha, olması lazım. Ha.
Al ya.
3 tane mi?
3 tane veriyor artık 1.2 1.2'de. Hadi lan koy.
Koymuyor, evet. Baksana başka yere koysan nasıl koyuyor? Bir tanesini de dışarı koydun işte.
Lan ne oldu?
Ya başta yapman lazım. Aa, şuraya koymuşsun ha. Dışarı koyabiliyorsun bazen. Hiç. Yandık. Onları yaparken düşeceğiz ya. Görürse ok atıyor.
Neyse.
Çıkacağız mı?
Bir şey çıkalım. Allah'ım ya.
Oo, tam da.
12 tane var.
Geber. Kaç çabuk. Evin içine gir. Evin içine gir birazcık. Evin içine gir birazcık. Lan lava at hepsini lava. Lav var. Bunu gördüğünüz gibi. Enderman. Hayır hayır. Bana bakma. Creeper'a bak. Zombiye de bir şey de at. Bu arada Rotten Flesh'i bu teksi başka bir şeye benzetememişler.
Yine aynı yapmış.
Kim benzetebilir ki zaten zombi şeye? Rotten Flesh'i. Yani bunun 32'sinde MC Pass kullanmazsanız ya pastayı bile şey yapmıyor. Eski gösteriyor yani. Yeni bile göstermiyor. O kadar diyeyim. Neyse sabah oluyor, iyi. Biraz örümcek öldürürsen bu arada iplerden yün yapılıyor.
Ya sen nereye?
İskelet var, en kötüsü o bence. Aa saldırıyor, onu saldırıyor.
Gerizekalı.
Lan koş.
Lan. Bana da arkadan vuruyorsun.
Kaç. İki tane spider geliyor, kaç. Bir taneymiş ama ikincisi de orada tabii ki. Ne yapacağım? O yeşil şey neydi be öyle? Neyse. Oğlum arkana bak. O yeşil şey ne ya? Şurada yeşil bir şey var. Sen de gördün mü?
Ben hiçbir yerde yok.
Lava bak, lava. Lav yerine bak bir. Neyse. Yemeğimizi yiyelim. Bu arada İp.
Bu ne?
Ha, bayağı bir gerçek.
Çok benziyor. Ya bayağı bir.
Yani her şey benzetilmiş, bir tek Roto Flash benzetilememiş. Yani her şeyi benzetirsiniz de onu benzetemezsiniz be kardeşim. Neyse. Elmamızı yiyelim. Ve canımız da olsun. İstiyorsan pistolu alacağım da olsun. Hep piç bunu alıyoruz bu arada can da olması için. Yine biz yine alacağız, merak etmeyin. Veya ikinci katı bitirip devam ettirelim mi istiyorsan? İçine bir şey koymayalım. Onlarla birlikte koyalım ama bitirince.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bitirince geliyoruz. Bizi bekleyin. Arkadaşlar yine de
Evet arkadaşlar, videoya tam 1,5 saatlik ara verdik ve sonucu da bunlar. Bayağı bir 64'lük odun yaptık.
dağa gittik arkadaşlar. Hayvan kadar odun vardı yani.
Evet, daha
Ağaç vardı. Şu kadar gibi.
içinde böyle hiçbir şey yok içinde şu
Tabi öyle bir uğraştık ki yani. Balta bile bitecekti.
an. Balta bir tane bitti, yeni yaptık.
Biz aslında ikinci katı duraklatıp yapacaktık. Sonra aklımıza geldi ki sizinle birlikte yapalım dedik.
Evet şimdi
Hayır hayır, durdurtmayalım. Hep durdurtuyoruz çünkü o yüzden dedim. İstiyorsan durdurtalım ama.
evet bence de.
Evet arkadaşlar.
Evi yaptıktan sonra bir
Evet ve cam da yapacağız, bunu merak etmeyin. Evet, video burada duraklatılır. Evet arkadaşlar. İstiyorsan E'ye bas bir göstereyim. Arkadaşlar sand bulmuştuk, 64 yaptık yani. Zaten bulmamızı söylemeyeyim, yaptık. Sonra pişirdik. O pişirene kadar biraz ne yapmıştık?
gittik. Gittik olsun işte böyle.
Evet. Pork chop vardı. Ve dondurma zamanı.
Şunu istiyorum yani.
O yüzden ya. Bakın ben koyayım. Sen sabahtan beri öyle yapabilirsin. Bir yeri kırmayı unuttum galiba. Şimdi oraya rastlayacağım. Bilmiyorum. Bu arada hala Survival devam ediyor. Yani izleyen varsa izlesin.
Ne devam ediyor?
Survival. Hayır yani televizyonda diyorum. Devam ediyor. Onu söyledim. Onları dolduralım ve cam koyma işimiz bitsin artık. Bitti mi?
Evet, bitti. 24 tane cam.
Çık bak bakalım. Oo. Güzel olmuş. Alt kata da yapalım istiyorsan. Alt kata. Doğukan istiyorsan biraz konuş.
Ha, video dedim unuttum. Evet, video.
O daha duraklattığımız sanıyor. Şimdi duraklatmayı çok çok yaptığımız için bizden insan tabii ki de ne yapacaksa. Yapacak tabii. Bu arada saat da çok güzel gözüküyor. Böyle Sparks'la Doğukan'ın dediği gibi Sparks'la bu LB Boğda Yasin ve Sparks kapışıyorlar resmen. Ama en çok tercih edilen bana göre yani. Sparks değil. Bu LB Boğda. Doğukan'a göre galiba o değil mi Doğukan?
Ben de Spark. Şimdi ne yapalım?
Acıktıysak yemek ye. Bir eve bakalım ilk önce. Ev güzel olmuş mu? Evet. Şimdi boş
Burada biraz daha yapmış.
evet, ben de onu göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle dolduruyorum.
Yanlış yapmışız diyelim. Neyse böyle daha güzel oldu bence.
İyi güzel. Biraz taş kazalım.
Hem burası tabela koy taş kazma yeri. Evet arkadaşlar. Kaçıncı bölümde bu? Evet arkadaşlar bu arada videoyu bitirelim. Doğukan istiyorsan 15 dakikaya geçince biliyorsun. Evet arkadaşlar videoyu bitireyim mi Doğukan?
Videoyu bitirelim. Bir dakika son bir şey söyleyeceğim. Furkan'ın mimar serileri var. Başladı hatta. Koyacağım bu videolarını. Her gün bir tane video gelmeye çalışacağız. Lütfen bizi izleyin.
Yani illa 20 kere değil de hayır 15 kere falan izlemeyin.
Ben de bu arada full taş kazacağım. Ve bir chest'lik full taş yapacağım. Bayağı uğraşacağım.
Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Yapmak zorundayım.
Bu video burada bitiyor ve elmasınız bol olsun.